Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çığırtma yapacağız. Şöyle patlıcanlarımı yıkadım. Şu şekilde iki taraftan soyuyorum. Soymaya devam ediyorum. Biberlerimi de uçlarını alıyorum. Patlıcanlarımı şu şekilde kesiyorum. Şöyle domateslerimi de doğruyorum. Domateslerimi de doğruyorum. Şimdi yemeğimizi kızartmaya geçeceğim. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle patlıcanlarımı koyuyorum kızartmak için. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kızarmasını bekliyorum. Patlıcanlarımız yavaş yavaş kızarmaya başladı. Biberlerime bakıyorum. Biberlerimiz yavaş yavaş kızarmaya başladı. Biberlerimiz olmuştur. Şöyle kenara alıyorum. Patlıcanlarımın üzerine biberlerimi koyuyorum.
Domatesim var. Domatesimi koyuyorum. Şöyle tuzumu atıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şöyle kapağını açıyorum tenceremin. Bir yemek kaşığı bir domates salçasını koyuyorum. Hiç su koymadan domatesin suyuyla kısık ateşte pişecek. Yemeğimiz pişmiştir. Dinlenmeye bırakıyorum. Çığırtmamız hazırdır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.